Suriye'de tüm tarafları kapsayan gerçek bir toplumsal mütabakata ulaşılmasına yönelik destek sürecek açıklaması da geldi. Peki bu ne anlama geliyor? İşte bu sorunun cevabına baktık. Bugün sizler için izleyelim efendim haberimizi.
Türkiye'nin tek başına çabası yetmemektedir ve bölge ülkelerinin dediğimiz, yani terörden zarar gören ülkelerle birlikte hareket etmesi gerekmektedir.
Irak ve Suriye başta olmak üzere bölge ülkeleriyle işbirliği mesajı verildi. Suriye'nin terörden temizlenmesinin önemine işaret edildi. İki buçuk saatlik Milli Güvenlik Kurulu zirvesi bildirisinde Suriye başlıkları dikkat çekti.
Suriye hükümetiyle Türkiye'nin mutlaka işbirliğine giderek bu bölgedeki terör operasyonlarını hızlı bir şekilde başlatması ve sonuçlandırması gerekmektedir.
Bildirinin dördüncü maddesinde Suriye topraklarının bölücü terörden arındırılmasının öncelikle Suriye'nin menfaatlerini ve bekasını teminat altına alacağının altı çizilmiştir ifadeleri kullanıldı.
Amerika Birleşik Devletleri vasıtasıyla P K K'ya verilen silahlar P K K'nın daha da güçlenmesini sağlamaktadır. Türkiye'nin mutlaka işbirliğine giderek bu bölgedeki terör operasyonlarını hızlı bir şekilde başlatması ve sonuçlandırması gerekmektedir.
Dokuz maddeli bildirinin yine dördüncü maddesinde Suriye'deki krizin çözümüne dair yöntemin nasıl olacağı belirtildi.
Meselelerin çözüme kavuşturulması sürecinde Suriye'de tüm tarafları kapsayan gerçek bir toplumsal mutabakata ulaşılmasına yönelik desteğin sürdürüleceği ve nifak girişimleri ile iki halkın kadim dostluğuna hedef alan kışkırtmalara müsaade edilmeyeceği vurgulanmış, Suriye topraklarının bölücü terörden arındırılmasının öncelikle Suriye'nin menfaatlerini ve bekasını teminat altına alacağının altı çizilmiştir.
Peki söz konusu maddede kullanılan Suriye'de tüm tarafları kapsayan gerçek bir toplumsal mutabakata ulaşılmasına ifadesi ne anlama geliyor?
Buradaki taraflardan kastımız hem muhalifler hem de Suriye hükümetidir. Toplumsal mutabakat karşılıklı bu iki grubun arasındaki güvene dayalı ilişkilerin düzeltilmesi diyebilirim ben. Muhalifin hükümet, Suriye hükümeti nezdindeki endişelerini giderecek bir mekanizma kurularak Suriye ile muhalifler arasındaki bu ilişki